Arkadaşlar bu benim şanssızlığım. Demin üç kutu vardı, açtım, dedim ki zaten bir şey çıkmıyor. Bir baktım ki Pam çıktı. Yani bu benim şanssızlığım çünkü videoda niye çıkmıyorsun Pam? Allah aşkına videoda niye çıkmıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, Pam'i çıkardım. Bugün üç tane karakter çıkardım. Şanslıymışım bugün. Arkadaşlar bir de bu videoda bir tane karakter birikiyormuş. Aç, bir tane kutu birikiyormuş. Açıyormuşum. Bir tane daha karakter çıkıyormuş. Zaten arkadaşlar artık bir tane destansı veya bir tane bir tane bir tane gizemli gelse gizemleri tamamlıyoruz. Bir tane destansı gelirse destansıları tamamlıyoruz. Arkadaşlar her gün her gün bir dest, resmen her gün bir destan, her videoda bir destansı bir gizemli çıkarıyorum. Yeter be. Bu kadar çok da çıkmaz yani. Resmen. Bu aralar destansı ve gizemli bana çok çıkıyor. Bu alabilirim. De öfkesi var. Alabilir miyim acaba? Aldım. Evet arkadaşlar. Hem çıktı. Sonunda be. Arkadaşlar bu hesapta resmen bütün karakterler çıkmaya başladı. Allah Allah. Neler oluyor bu hesapta? Arkadaşlar sadece bir destansı, bir gizemli, dört efsanevi. Yani bu pembe Emz yerine Leon veya Crow'u da verebilirdin. Spike da olurdu, Sandy de olurdu.
Neyse arkadaşlar. Bugün üç yeni karakterim oldu. Pam, Emz ve Max. Arkadaşlar bak, bakın şimdi. Ben hep Max'la tekrar oyna tekrar oyna yapıyordum. seksen altı kupaya kadar geldim. Ondan sonra çıkış yaptım. Ondan sonra burada sandıklar birikti. Dedim ki bir maç daha yapayım açayım. Ondan sonra maç yaptım. Açtım bir baktım ki Pam çıktı. Allah Allah. Dedim ki bu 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 benim şanssızlığım. Hep video, hiç videoda çıkmıyor resmen. Arkadaşlar ben ben çoğu destansımı video dışında çıkardım. Mesela Bibi, Pem'i ve çoğu karakterimi de video dışında çıkarttım. Kupa yolunda çoğunu şey video dışında aldım. Oh gel buraya gel gel. Yarasın bana. Penny taretine söyle kaşınmasın. Sonunda. Yani bu Pem'i videodaki kutu açılımında da verebilirdin. Yani bugün eminim ki bir karakter daha vermez. Ve arkadaşlar bu arada Adam Sanyap hesabına Piper çıktı. Dün çıktı. İsterseniz göster göstereyim. Kulüp Adam Sanyap profiline bakalım. Bakın Piper çıktı. Arkadaşlar resmen bütün hesaplarıma çıkıyor. Bakın. Bu hesabıma çıktı Piper. Ondan sonra nerede? Spike hesabı nerede? Bu hesabıma çık, bu hesaba çıktı. Kulüpteki bütün hesaplara çıktı. Bir benim bu ana hesabıma çıkmadı.
Neyse. Ama bir tane bile efsanevi olmaz mı ya? Burada Crow, Leon, Sandy, Spike varken geliyor bana Pam veriyor Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Eğer video dışında yine karakter çıkarsa ağlarım resmen. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.